Kasım ayı geliyor ve Kasım ayını en verimli şekilde geçirmek için e-ticaret sitelerimizde, pazar yerlerinde ne gibi hamleler yapmalıyız, neleri güncellemeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz ve yapay zeka bize nasıl yardımcı olabilir? Sizlere bu videoda bunu anlatacağım. Bu tarz videoların devamını kaçırmamak için öncelikle kanala abone olun. Çünkü çok daha farklı stratejiler, çok daha farklı sizleri rakiplerinizden ön plana çıkaracak, rakiplerinize fark attıracak çok daha farklı stratejileri önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi ne yapalım? Hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Yepyeni bir video ile karşındayım. Bu kanalda e-ticareti, dijital pazarlamayı, girişimcilik serüvenlerinizi, yatırım, borsayı ve tabii ki sizlere kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü konumsa yapay zekayı kullanarak, yani ChatGPT'yi kullanarak hem pazar yerlerinde hem de kendi web sitemizde ürün kartlarımızla neler yapabiliriz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve e, hedef sektörümüzle alakalı anahtar kelimeleri nasıl bulabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz, bunları konuşalım istiyorum. Tabii ki biliyorsunuz ChatGPT bir yapay zeka arkadaşlar, yapay zeka asistanı diyebiliriz aslında. ChatGPT'ye biz çeşitli promptlar yazıyoruz ve ChatGPT bizlere o promptların, yani soruların karşılığında cevaplar veriyor. E-ticaret ve dijital pazarlama tarafında da biz ChatGPT'yi artık bir yardımcımız olarak kullanıyoruz. ChatGPT üç buçuk var, ücretsiz olan versiyon. dört var, ben dördü de kullanıyorum. Zaten bilgisayar ekranına geçtiğimizde sizlere ekranlarını da göstermiş olacağız. Kasım ayı bizim için, e-ticaret sektöründekiler için çok önemli bir ay. En verimli geçirmemiz gereken aylardan bir tanesi Kasım ayı. Peki bu Kasım ayına girmeden önce neleri revize etmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Satışlarımızı arttıracak Google gibi, Trendyol gibi, Hepsiburada gibi arama motorlarında bizleri ön plana çıkaracak, bizleri rakiplerimizden daha üst seviyeye çıkaracak stratejiler neler? Sizlere şimdi bilgisayar ekranına geçerek bunlardan bahsetmek istiyorum. Hadi bilgisayar ekranına geçelim. Evet kıymetli izleyicilerim, sizlere bilgisayar ekranına aldım. Şu an ChatGPT üç buçuğun ekranını görüyorsunuz siz de. ChatGPT üç buçuk kullanacağız burada. Ben dördü de kullanıyorum. dörtte de aboneliğim var ama burada ücretsiz versiyonu olarak kullanacağız. Ve tabii ki hem ChatGPT'yi nasıl kullanacağımızı hem de ChatGPT'ye nasıl, ne gibi sorular, ne gibi promptlar yazacağımızı sizlere burada göstereceğim. Trendyol üzerinde satışlarımızı arttırmamız için nelere dikkat etmemiz gerektiğini ve ChatGPT'den nasıl yararlanabileceğimizi de yine size burada aktarıyor olacağım. Buradaki birazdan size anlatacağım e, promptları siz kendi web siteniz için de uygulayabilirsiniz. Diğer pazar yeri platformları için de uygulayabilirsiniz. Ben Trendyol üzerinden sizlere örnek vermeye çalışacağım. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi şu an biz bir perde satıcısıyız ve perde satıyoruz, store satıyoruz, işte zebra, zebra store satıyoruz vesaire. Bu tarz ürünler satıyoruz. Öncelikle geliyorum şimdi ben ürün bulmak istiyorum. Ee, perde diyelim veya store diyelim. Ya tam perde diyelim ya. Perde de olur. Şimdi bakın Trendyol'da perde dediğimde karşımıza çıkan belli şeyler var. İşte bambu açık renk store zebra demiş. İşte burada tül perde demiş vesaire. Bakın farklı farklı örnekler var. Şimdi biz burada sizinle ChatGPT'de bazı sorular sorarak hem anahtar kelimeler bulmaya çalışacağız. Hem de ChatGPT bize ne gibi örnekler verecek, neler yapıyoruz ChatGPT'de, bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi ChatGPT'ye şöyle bir şey yazalım. Ee, Türkiye'de perde satışı, perde satışı yapıyorum. Türkiye'de potansiyel müşteriler tarafından perde sektörü ile ilgili ne gibi aramalar yapılıyor? Hangi anahtar kelimeler kullanılıyor? Bunları bana sıralı bir biçimde yazar mısın diyelim. Bakalım. Türkiye'de yapılan aramalar bunlar. Bakın hemen yazdı bize. Perde modelleri, tül, tül perde fiyatları, zebra perde çeşitleri, store perde renkleri, perde mağazaları, perde takımı fiyatları, perde desenleri, dekoratif perdeler, oturma odası perde seçimi, perde temizliği nasıl yapılır gibi çeşitli anahtar kelimeleri verdi bize. Biz şimdi bu anahtar kelimeleri diyelim ki bu tül perdeyi satıyoruz. Tül perde satışı yapıyoruz diyelim. Buradaki anahtar kelimelerden yola çıkarak bu ürün kartını açarken arkadaşlar o anahtar kelimeleri ürün kartında geçirmeliyiz. Yani ürün kartı başlığında şu başlıkta e, oradaki anahtar kelimelerden geçirmeliyiz ki aramalarda bize Google aramalarında ürün kartımızı ön plana çıkarsın ve bize faydası olsun arkadaşlar. Aynı şekilde yine buradaki e, anahtar kelimeleri şurada şu kısımda hemen tüm ürün özellikleri diyelim. Ürün açıklaması yaparken de mutlaka bu alanlarda da geçirmeliyiz. Yani ürün açıklamalarımızı aslında biz anahtar kelimelerle desteklemeliyiz. Yani buradaki yapacağınız işlemleri Kasım kampanyalarına girmeden önce mutlaka yapmanız lazım. Bakın şimdi Trendyol üzerinde Perde yazalım. Bize önüne ne verecek bakın. Diğer aranan kelimeler: güneşlik perde, zebra store perde, siyah perde, balkon perdesi. Kullanıcılar bunları da aramış burada aslında. Buradan da yola çıkarak anahtar kelimeler oluşturabilirsiniz. Mesela şey yapalım. ChatGPT'ye şöyle bir şey soralım. Trendyol nokta com bakalım verecek mi? Hiç denememiştim. Üzerinde kullanıcılar perde ile ilgili hangi aramaları yapıyor diyelim. Verebilecek mi böyle bir şeyi? Aynen bakın. Trendyol gibi büyük e-ticaret platformlarında perde ile ilgili yapılan aramalar genellikle bu şekildeymiş mesela. Trendyol oturma odası perdesi, çocuk odası perdesi, işte banyo perdesi. Buradaki anahtar kelimeleri mutlaka ve mutlaka, e, ürün başlıklarınıza ekleyin arkadaşlar. Bakın bu mağaza, bakalım mağazaya. Mağazanın puanı biraz düşükmüş ama doğru bir şey yapmış mı bakalım. Mesela bambu, şuradan çıkalım. Mesela bakın tül perde demiş. Ütü istemez, kırışmaz, tül perde. Mesela kırışmayan perde aramasında çıkabilir bu mesela. Bakalım çıkıyor mu? Google'a bir soralım hemen şurada. Kırışmayan perde diyelim mesela. Bakın bu da bir aslında anahtar kelime. Yani burada da bir niş oluşturabilirsiniz. Kırışmayan bir perde modeli bulup e, bu bakın Trendyol zaten hemen ön planda çıkıyor. Bakın gördünüz mü? Bambu şantuklu. Bakın aynı ürün. Yani demek istediğim şeyi anladınız mı? Yani Google'da indeks alabilmeniz için, Google'da aramalarda kullanıcıların sizin ürünlerini bulabilmesi için bu tarz anahtar kelimeleri ürün kartlarınızda, ürün açıklamalarınızda mutlaka geçirmeniz gerekiyor. Trendyol'da, Hepsiburada da, N on bir'de ve diğer tüm platformlarda bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu güncellemeleri kendi sektörünüzle alakalı yapın. Peki mesela şimdi ChatGPT'ye şöyle diyelim. Bunları aldık zaten biz. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir prompt yapalım. Ee, kırışmayan, kırışmayan perde ürünüm. Ben tamamen şu an kendim düşünerek yazıyorum. Ürünüm ile ilgili yazamadım. Ürünüm ile ilgili bana detaylı bir ürün açıklaması yazar mısın? Ve ürün açıklamalarında tül perde, kırışmayan perde, beyaz perde, siyah perde Anahtar kelimeleri de mutlaka olmalı. Bakın şu an gönderdim promptu. Tabii ki de de. Görüyor musunuz? Şu an yazıyor bize bakın. Kırışmayan perde, zarif perde. Kendisi de eklemeler yapıyor. İşte beyaz ve siyah tül perde gibi, işte iç mekanlar, farklı boyutlar. Bakın birçok şeyi burada yazdı. Kendinize burada bu şekilde ChatGPT'yi kullanarak, sorular sorarak aslında ürün kartlarınıza bu şekilde açıklamalar yapabilirsiniz ve bu yapacağınız açıklamalar sizi rakiplerinizden ön plana taşır. Sizi Google'da çok daha üst sıralara taşır. Trendyol'da çok daha üst sıralara taşır. Rakiplerinize aslında fark atmış olursunuz arkadaşlar. Yani burada ben şu an perde sektöründen gittim. Siz daha farklı sektörleri de aslında işin içine katabilirsiniz. Ee, daha farklı sorular da sorabilirsiniz burada ChatGPT'ye. Mesela şey diyelim mi? Bakalım. Türkiye'de en çok satılan perde modelleri nelerdir diyelim. Bakalım cevap verecek mi buna? Düşünüyor. Zebra perdeler mesela, store perdeler, tül perdeler, dijital baskılı perdeler. Mesela buralardan da kendinize anahtar kelimeler bulabilirsiniz. Kendi nişinizde, hani hep size diyorum ya, kendi nişinizi oluşturun, kendi nişinizi belirleyin diye. Mesela sizin nişiniz çocuk odası perdeleri olabilir. Çocuk odası ile ilgili çok iddialı modeller yapabilirsiniz. Yine Trendyol'u baz alalım bakalım. Çocuk odası perdesi diyelim. Perde diyelim mesela bakın. Görüyor musunuz? Bir sürü perde çeşidi var. Yani siz de buralardan yola çıkarak aslında kendi nişinizi çok kolay bir şekilde belirleyebilirsiniz. Ve lütfen Kasım ayı gelmeden bu özellikle ürün başlıkları ve ürün açıklamalarınızda gerekli düzenlemeyi ve değişimi yapın arkadaşlar. Yani buradaki revizeleri yapın ki e, dediğim gibi aramalarda ve Google indekslerinde mutlaka çıkın. Kasım kampanyaları çok önemli. Çok ciddi hit geliyor. Çok ciddi trafik geliyor web sitelerine. Siz de ChatGPT'yi kullanarak bu işlemleri yapabilirsiniz. Umarım Kasım kampanyaları sizin için çok faydalı olur. Umarım çok iyi geçer ve kanala abone olun arkadaşlar. Çünkü önümüzdeki günlerde çok daha farklı konularla, çok daha farklı sektörlerle alakalı sizlere çalışmaları yine videolar çekici olacağım. Eğer sizin de benim sektörümle alakalı da çalışma yap dediğiniz, benim sektörümle alakalı örnekler göster dediğiniz sektörleriniz varsa mutlaka videonun altında bana belirtin ki onlarla ilgili de içerikleri sizin tavsiyelerinizle beraber üretelim.
Ve sizlere ChatGPT ile nasıl ürünlerinizi optimize edebileceğinizi, ürün title'larınızı, ürün açıklamalarınızı nasıl optimize edebileceğinizi, nelere dikkat etmeniz gerektiğini bu videoda aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen Kasım ayına girmeden önce biraz vakit ayırın. En azından favori ürünlerinizin ürün açıklamalarını, ürün anahtar kelimelerini kendi sektörünüze göre ChatGPT'yi kullanarak bu şekilde revize edin arkadaşlar. Bu şekilde revizelerle birlikte anahtar kelimelerde, yani hedef anahtar kelimelerde ürün kartlarınız çıkacağı için satışlarınızda da gözle görülür bir artış olacak. Bunu asla unutmayın. Sadece Kasım ayı için değil, Yılın diğer aylarındaki satışlarınızla da gözle görülür artışlar göreceksiniz. Yeter ki bu şekilde optimizasyonlar yapın. Bu optimizasyonlar sizi rakiplerinizden çok çok öne taşıyacak. Daha detaylı videolar için, daha farklı videolar için beni takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu arada e, soru ve görüş öneri yorumlarınızı da mutlaka videonun altında bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.